Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın abisinin evine gideceğiz. Biliyorsunuz aslında depremde afette önce AK Partililerle ilgilenildiğine dair haberler yansıdı.
Evet.
İşte göçük altında önce AK Partililer çıkarıldı diye haberler yansıdı.
Evet.
Şimdi burada da Lütfü Savaş'ın kardeşinin evine gidildiğine dair bir haber var.
Bir iddia var aslında, ona bakalım.
İzleyelim.
Evet.
Burası bir belediye yetkilisinin ailesine ait olduğu söylendi. İtfaiye. Şu anki durumda 5. katta iki itfaiye eri arama kurtarma yapmak yerine bakın bir çanta çıkarmışlar. Bir çanta aldılar.
Ya durdurun, evet, hareket ettirmeyelim. Bir çanta alınıyor evden. Burası Lütfü Savaş'ın kardeşinin evi olduğu söyleniyor.
Hı hı. Evet, iddia ediliyor.
İddia bu. Lütfü Savaş'ın kardeşinin olduğu yer.
Hı hı.
Lütfü Savaş'ın bunu acil açıklaması lazım. Yani bu itfaiye görevlileri şu anda enkaz altındaki insanları çıkartmak yerine o evin içindeki o çantada ne var bilmiyorum. Bunu çıkartmayı tercih ettilerse bakın bunun dışında ayrıyeten idari bir, yani savcılık tarafından da bir soruşturma açılması lazım.
Hı hı.
Lütfü Savaş'ın kardeşinin evindeki çantanın derdine mi düştü itfaiye? Bu iş gerçekse bu bir felaket. Bakın bu iddia doğruysa bu bir felaket. Bir vatandaş çekiyor. Mutlaka büyük ceza almaları lazım. Ey Kemal Kılıçdaroğlu! Belediye başkanının kardeşinin olduğu evden bir çanta alınıyor. Millet enkaz altında, onlara bakılmasının yerine. Hadi Oğuzhan Uğur. AFAD görevlilerine iftira atıyordun ya, soğuk vardı çektiler gittiler diye. Yazsanıza şunu. Yazsanıza ya. Lütfü Savaş'ın kardeşinin evinden çanta alınması için itfaiye görevlileri çalışıyormuş diye bir tweet atsanıza. CHP'liye atmazlar. CHP'liye söylemezler. Korurlar onlar. Devam eder misiniz görüntüye?
İtfaiye gelip bakın mavi bereli görevliye çanta verdiler. Biz burada kurtarma yaparken bunlar mal derdine düşüyorlar. Hatay Büyükşehir'e ait plakası.
Evet, böyle bir iddia var. Bu iddia doğruysa gereğinin de yapılması gerekiyor. Orada vatandaşlar enkaz altında beklerken bunun peşine düşürmüşse vah gidene.
Eğer bu iddia doğruysa düşünsenize. Düşünsenize bir bakanın kardeşinin evinden bir çanta alacak bir AFAD görevlisi ve bu görüntüler yansıyacak. Ne olur? Bir milletvekilinin ya da bir AK Partili belediye başkanının yer yerinden oynar değil mi? CHP'li olunca olmaz Duygu Hanım. Susarlar. Kapatırlar üstünü. Ha bu iddia yalansa Lütfü Bey açıklasın. O zaman özür de dilerim. Derim ki onunla ilgili değilmiş. Bunu da buradan açıklarım.
Hı hı.
Kardeşinin evi diye bizim önümüze geldi. Bugün bütün medya sitelerinde yer aldı bu iş. Doğru mu değil mi arkadaş?
Cevap hakkı da var. Bu bir iddia.
Kesinlikle. Evet.
Yalanlayabilir, doğruysa doğrulayabilir, bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi Barış Pehlivan, Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ı istifaya davet etmiş. Evet. Bir izleyelim.
Muhalefet örnek olsun istifa kurumuna. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş istifa etsin. Çünkü ben Lütfü Savaş'ı 2 haftadır dinliyorum. Onlarca açıklamasını okuyorum. İnanamıyorum. Lütfü Savaş'a gelirse kalırsa belediyeler suçlu değil. Müteahhitler suçlu değil. Yapı denetim şirketleri suçlu değil. İnşaat şirketleri suçlu değil. E be arkadaş, ölenler mi suçlu?
Örnek olsun iktidara diyor. İstifa etsin diyor.
Vallahi
Bir kişi de çıksın istifa etsin diyor.
Barış Pehlivan'ın iktidarla alakalı hiçbir görüşle katılmıyorum da burada mesela Lütfü Savaş hakkında bir görüş beyan etmiş. Ölenler mi suçlu, müteahhitler suçlu değil, Lütfü Savaş suçlu değil. Burada doğru söylemiş. Hiç Barış Pehlivan'a da katılacağım aklıma gelmezdi bu noktada. Ama şunu açık olarak söyleyeyim. AK Parti'ye istifa etme noktasında söylediklerinin hiçbirine katılmıyorum. Ama Lütfü Savaş'la alakalı söylediklerine katılıyorum.
İstifa etmeli diyorsunuz siz de.
Bence istifa etmesinin dışında Lütfü Savaş yargılanmalı.
Hı hı.
Yargılanmalı. Yani o Rönesans Residence mıdır nedir?
Evet.
O yıkıldığı zaman onu savundu televizyona çıkıp.
Hı hı, hı hı.
Bizim iyi bir arkadaşımız her şeyi doğru yaptığına inanıyoruz dedi.
Üstüne yıkarsak hata yapmış oluruz dedi. Sadece müteahhitlerin, bazı insanların üstüne yıkarsak.
Böyle bir şey olabilir mi? Bence onun dışında yargılanması da gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Her karşı çıktığı kentsel dönüşüm projesiyle alakalı da yargılanması gerektiğine inanıyorum.